İlk attığımız yere geldik. Bak, çek bakalım var mı?
İlk attığımız yere geldik, çekiyorum. Abo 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 pilav. Abo.
Çıkar çıkar.
Balığa bakın be.
Çıkar içinden çıkar.
Abo abo abo. Sazan sazan.
Bu nasıl tutulmuş lan?
Nasıl tutmuşuz lan biz? Öp öp.
Yavaş yavaş canını acıtmadan.
Bir kilo var, bir kilo, bir kilo. Bir kilodur ha.
Lan. Yunus yavaş çek lan. Hoparla.
Ora meydan. Balık görün balık. Üf balığa bak balığa.
Yine aşağı aynı attığımız yere bir daha at. Salla.
Oo güzel attık güzel. Ha, öte gitsin de.
Heh. Bırak elleme öyle kalsın. Çek bakalım var mı?
Var mı bakalım. Aha.
Aha.
Aha bugünkü de ekmeğini çıktı.
Kediye veririz işte.
Bunu kediye veririz, sana veririz bunu.
Çıkar.
Çıkaralım hemen.
Kedimizin karnı doydu.
Kedimizin karnı doysun.
Hamsi hamsi.
Hamsi niyetine.
Düzgün çıkar. Bu nasıl girmiş oraya öyle lan?
Ben anlamadım ki.
Hadi çıkartamadın bir.
Çıktı.
Hadi getir. Buraya bir daha atalım. Burada balık var.
Ya bunları kediye vermem. Osman Emir istiyor, onlara verir.
He?
Osman Emir istiyordu bunu alacağım diye.
Salla, burada bir daha vardır. Salla.
Salladım bile.
Hemen çekme, bekle.
Aa, bekliyoruz. Şu ötedekine bakalım mı?
Hadi. Çek bakalım var mı?
Bakayım var mı?
Bunda yok. Hiç umudum yok bunda.
Benim de umudum yok da ama sadece.
Salla bakalım, bir daha salla buraya. İleri at, ileri.
Biraz attım.
Biraz ip ver.